Kanserle mücadele eden Tanyeli'den maalesef kahreden haberler gelmeye devam ediyor. Kanserle mücadelesi devam eden Tanyeli'nin paylaşımı sevenlerini derinden üzdü. Sağlık durumu nasıl? Hastane odasından kendisi anlattı. Türkiye'nin en ünlü oryantallerinden biri olan Tanyeli bir süredir pankreas kanseriyle mücadele ediyor. Aylardır hastane odalarında kalan ve birçok operasyon geçiren Tanyeli sağlık durumu ile ilgili paylaşım yaptı. Ünlü isim bir ameliyat daha olacağını söyledi. Ailesiyle Avustralya'ya taşınan ünlü oryantal Tanyeli fazla kilolarından kurtulmak için mide operasyonu geçirmişti. Geçirdiği ameliyatın ardından doksan dokuz kilodan altmış kiloya kadar düşen Tanyeli daha sonra da pankreas kanseri olduğunu öğrenmişti. Uzun süredir de kanserle mücadele ediyordu. Birçok operasyon geçiren ünlü isim sosyal medya hesabından sağlık durumu ile ilgili bilgiler de paylaşmayı ihmal etmiyor. Günlerdir hastane odasından yaşamına devam eden Tanyeli yirmi dokuz Ekim'de yaptığı paylaşımla sevenlerini derinden üzdü. Hastane odasında eşi İlker Sunnili ile köpeği Tarçın'la poz veren sevilen isim safra kesem temizlenecek. Haftalardır aynı odadayım. Bu bayramda geçen yıl olduğu gibi hastanedeyim. Hafta sonu hastaneden çıkıyorum. Bağlasanız durmam. Evimi çok özledim dedi. Tanyeli yaptığı paylaşımda bu haftada hastanedeyim. Haftaya taburcuyum. Doktorum öyle diyor. Yarın sabah bir operasyon ve ameliyat geçireceğim. Safra kesesini hocam temizleyecek. Sonra hocaların hocası canımız hocam beni taburcu edecek. Tabii ki önce Allah'ın izniyle inşallah. Bu bayramda geçen bayram olduğu gibi hastanenin nöbetini ben ve Ayşe tutuyoruz. Gözünüz arkada kalmasın, hastane bize emanet. Hatta özel bayram izniyle ben gidemediğim için Tarçın ziyaretime geldi çok şükür. Şu küçük dünyamda yani haftalardır aynı odadayım. Eşim de ben de hafiften keçileri kaçırıyorduk ki imdadımıza Ayşe ile Tarçın yetişti. Gözümüz gönlümüz açıldı. on beş dakika izin verdiler, bu da iyi bir şey. Buna da çok şükür. Canım Tarçın'ım, şikayet yok, çok şükür ifadelerini kullandı. Ünlü isim tekrar ameliyat olacağını da açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.